二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir Dishonored videosuyla daha karşınızdayım efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Video hoşunuza giderse like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ee, geçen video bittiği gibi hemen bu videoya başlatıyorum. Çünkü internetim biraz kısıtlı olduğu için artık e, daha da kısa tutmam gerekiyor videoları ve maalesef artık iki güne bir video gelmeyecek, şey, e, bir güne iki video gelmeyecek gibi. Çünkü beni çok zorluyor mecburi bir şekilde. Çok düşük bir hızım olduğu için altı gigabaytı dört saatte falan yüklüyorum. Bu da beni bayağı yoruyor ve planlarımı sekteye uğratıyor diyeyim. Yani ben günde üç videoya kadar çekebilirken bunları yayınlamam gerçekten bir günümü alıyor.
I see.
Tamam tamam, beni gör, boş yapma. Bir F beş alayım sana. Şöyle şuradan girmiştik. Şöyle bir tane şurada cadı var artık.
Daud, Daud, Daud.
Out, out. Hasta bir suikastçı yetişti.
I grow sick of this assassin. The other sisters speak of him with a tiny shudder of awe in their voices.
Kardeşler içindeki küçük ürpertici onunla konuşuyor.
Like
Sus bakayım sen. Kız kardeşlerim buraya gelin. Hop. Kavga saldırılarını engellemek için sol tuşa basılı tut. He, bunu bilmiyordum mesela. Blok diye bir şeyimiz varmış. Şimdiye kadar hiç haberim yoktu bloklamadan. Günlüğüme yeni girdi eklendi.
Who is that?
Aa, yeni devriye gelmiş buraya.
Sisters, help me! I will put your teeth on a silk.
Dişlerini ipek ipek zartut yapacağım diyor da. Boş yapıyor şu anda bu. E ben on taraftakileri halletmiştim. Neyse. Hop. Hop. Şunu bir halledelim. Şöyle fırlatıcıyı silahsızlandırayım. Şunları silahsızlandırayım. Buraya kayıp bir kol gerekiyor. Nasıl gireceğim? Grave Switch. Ha, mezarlık kolunu takip et. Tamam. Burasıymış. Kolun yeri oku. Daud yolda. Delilah bana mezardaki kolu alıp bahçedeki kulübeye koymamı söyledi. Ve çekelim de bug'a girmeyelim. F beş alayım. Brigmore Bodrumu.
Yanlışlıkla tetikledim. Hop. Ne oldu? Saldırıyordunuz hani bana. Efendim. Ey Delilah aptallara iyilik etmez, seni bulacağım. Ve bir saniye. Gizleneyim şurada, F beş alayım. Şöyle malikaneye gidelim artık. Brigmore ailesi tek ettiğinde birçok yadigarı evde bıraktı. Tamam. Önemli bir bilgi değil. Şöyle F beş alayım.
And I thought the flood had
Yeraltı semtinin dökülüp gittiğini sanardım. Aa, bunda da bizim şeyden var. Bunlarda da benim eklentimden var. Çok gürültülü ölüyorlar ama ya. Bunları mesela yağmalayamıyoruz ama. Burada kimse var mı? Şöyle gidelim. Ana görevim nerede? Ana görevi bilmiyorum. Delilah'ın malikanesini araştıracağız kısacası. Hmm. Yani Delilah'ı bulmak için malikaneyi araştır diyor bana. Ha. Of. Biri ışınlamayı kullan, ışınlanmayı kullandı gibi geldi bana. Yanlış mı duydum acaba?
My contact in Coldridge informs me they've caught Melina in the tower.
Olur işte temasa.
I need to tell Delilah.
He.
Didn't you hear?
Duymadın mı?
She finished painting the heir.
Varisin resmini bitirdi.
It's full.
Oldu son aşamaya kadar.
She's begun the final phase.
Son aşamaya başladı. Üstünde konuşuyorlar.
Then she's in the void already.
Kendisi boşlukta o zaman. Tamam, direkt buldum.
Yes, it won't be long now.
Evet, uzun sürmeyecek. Sabrımı ve işimiz karşısında ödüllendireceğiz. Fener'in batı katın, kanadındaki stüdyoma yerleştirmenizi emrediyorum. Resme son derece kötü durumdayken girin. Ritüele hazırlanırken meşgul olacağım. Beni rahatsız etmeyin. Davut'un gelmesi durumunda onunla başa çıkabileceğiniz konusunda size güveniyorum. Delilah.
All of our patience and work will be rewarded.
Boş yapma.
But what happened to Melina?
Ama Melina'ya ne oldu?
Don't worry. She made them pay first.
Dert etme. Onlara bedelini ödetmiştim.
And you might...
Hop. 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 Hop.
Bleed for
O ne ya? Hop.
Come out now.
Clever.
Hop. Ve bir suikastçımı çağırayım, yardım etsin bana. Allah lan sen bendensin. <laughs> Askerime saldırdım yanlışlıkla.
Someone's been killed. You must be frightened. Show yourself.
Hop. Ya of, yine kendi kendine durdu ya. Değil.
Come, sister.
Hop. Hop. Şunu da bir aşağı alalım, güzel. Şuralarda rün mün bir şeyler var he. Kemik tılsımı var, rün var. Şunu okuyayım. Aa, ne oldu? Heh. Kayıt yerinde değil mi? Sesime görüntümü alıyor. Tamam, güzeliz. İlla buraya mı çıkayım ya? Okları alayım, güzel. Nargile mi içiyorlar be bunlar? Bu ne, nargile mi bu? Evet, nargile. Sucuk yiyelim. Kilidimizi alalım. Şurada başka lootlanacak bir şey var mı? Yok gibi. Şurada rünümü alayım. Şöyle ründen ee, neyi arttıralım? Arttırabileceğim hiçbir şey yok. Hop, sağlık iksiri. Çok mayını kullanamıyorum zaten. Yani kullanamıyorum dedim, kullanmıyorum. O ne ya? O nasıl bir gitme şekli? Hey Delilah, Delilah bana iyilik yap. Sence sana bundan bahsettim mi? Bunları yiyeyim. Bir de F beş alayım. Hop. Hop. Güzel. Hop. Boşluğa kadar yolum var. Neredesin be? Heh. Enayiler sizi. Burada bir şeyler yapıyor bu he. Saklanamayacaksın canım falan. Bunlar neyin kafasını yaşıyor ya.
Hiding.
We must make sure.
Saklanıyor musun? Düşünümde emin olmalıyız.
It pains me that I cannot be at Delilah's side.
Ritüelin son anlarında Delilah'ın yanında olmamak beni yiyip bitiriyor.
Her moments of She's alone. What if something goes wrong?
Hop.
Who will help her? Doesn't it worry you?
Allah Allah.
Hiding? Such fun.
Saklanıyor musun? Böylesi eğlenceli. Şöyle arkanıza çıkarayım.
Eat your heart, scamp.
Hop.
Help me. Stranger.
Şimdi çocuk halleder orayı. Sana boşluktan sesleniyorum. Burası mı Delilah'ın şeyi? Burada. Heh. Ha diyecektim ki bu ses ne? Aa, oyun kendisi kaydetti. Dün gece Batı kanadına genç Lady Emily'nin ritüel resmi tamamlarken Brunhilde bana geldi. Kızlarımızdan birinin yakalandığını ve Coldridge hapishanesine sorguya çekildiği konusunda beni bilgilendirdi. Yine de Daud planlarından habersiz görünüyor. Böyle resim yapıyor. Burada bir sürü yazılar var. Notlar tutulmuş. Ee bu ne? Biz buraya şimdi niye geldik? Hiçbir şey yok ki burada. Böyle çaremi fullleyeyim. Ya of. Tamam, güzeliz. Ha, batı kanadına gidiyoruz. Tamam. Ve gidelim. Kimse yok buralarda sanırım. Batı kanadı değil, direkt farklı bir eve gidiyoruz yani. Bu ne? Böyle bu kadar da uzak olmaz ya. Ve şuradan canımı fullleyeyim. Şu iksiri alalım. Maksat ziyan olmasın. Ve bug'a girdi sanırım. Sürekli ses çıkarıyor. Hop. Güzeliz. Şöyle. Patlayıcı ok daha fazla alamıyoruz. Bunları hallettik. Hop. Batı kanadının anahtarını aldım. Güzeliz. Batı kanadının üst katına çıkmamız gerekiyor.
I'm glad. The painting of the boy seen.
Yes.
I put the lantern back in Our Lady's studio. It'll be ready when she calls.
Tamam.
Hmm, but I don't think Delilah.
Hmm, Delilah'ın öylece döneceğini sanmıyorum. Bizi bir daha çağrısındaki Dunwall Kulesi'nde oluruz.
When she calls us, it will be to Dunwall Tower.
Probably true.
Muhtemelen haklısındır.
Evie, may I confess something to you?
Evet, sana bir itirafta bulunabilir miyim? Kimseye anlatmayacağına söz ver.
Promise not to tell the others.
Of course. You can always confide in me.
Bana her zaman itirafta bulunabilirsin elbette.
When I was in the studio, I painted the mark on my hand just to see.
Stüdyodayken elimi işaret çizdim. Sadece görmek için aptalın teki olduğumu biliyorum. Kendime yardım edemem.
It was foolish, I know, but I couldn't help myself.
Kendimi durduramadım. Tadında bir şey mi söyledim?
Never be ashamed of your ambition.
Hırsın utanılacak bir şey değil. İşte bu yüzden seni seçtim.
It's why she chose you.
Thank you. Your words are always exactly what I need.
Teşekkür ederim. Sözlerin her zaman tam da bana gereken şeyler Evie. Kız kardeş doğursam sana benzeyecek.
If only my birth sisters had been more like you.
Well, if they had, they'd still be alive, wouldn't they?
Eğer başarsalar da hala hayatta olurlardı değil mi? Bir saniye. Hadi dön arkanı, git buradan. Eş zamanlı gidiyorlar bir de. İkisinin arkasına gideyim şöyle. Hop. Şurada bir tazı var. Ne sesli bir hayvan be. Hop. Güzel. İkisini de hallettik. Şöyle bir F beş alayım. Brigmore balina heykelciğini çalayım. Ya of. Şurası batı kanadı. Üst kata mı çıkmam gerekiyor? Galiba. Delilah'ın stüdyosunu bul. Şimdi burayı nasıl geçmem gerekiyor? Hop şöyle geçmem gerekiyor tabii. Tuhaf Fener.
Kaldwin.
Emily Kaldwin.
So Delilah wants to use Emily to become Empress.
Yani Delilah Emily İmparatoriçe olmadan önce istiyor. Şöyle şunlara bakayım. Şurada fırlatıcı var. Şurada fırlatıcı var. Şurada fırlatıcı var. Başka fırlatıcı var mı? bir, iki ve üç. Şu da Emily. Bizim minnoş Emily prensesimiz ve yeni imparatoriçemiz.
Güzel. Şimdi bir de galeriye mi gideceğiz buradan dümdüz? Ya Allah'ım ne boş uğraş bunlar ya. Bu ne? He şeymiş ya. Hop şöyle gideyim. Burada tetikleyici varmış ya, görmedim mesela. Yan odada da birileri varmış. Brigmore bilmem nesi. Bozulmuş tılsımı. Bunlar bir şey değil. Şöyle üste çıkamıyoruz. Yıkık olsa da. İnsan burayı bir restore ettirir ya. Kütüphane anahtarı gerekli. Kütüphane anahtarı gerekli. Güzel. Buralarda var mı ki kütüphane anahtarı? Ben görmedim çünkü. Şimdi şurada bir F beş alayım.
Hmm.
Şunlar bir gidince. Hatta şöyle delikten bakayım. Böyle daha eğlenceli olur. Ne var ablacığım, git artık. Bak bu gidiyor.
One of my dear sisters has wandered from
Hop. Harika bir şekilde oradan kaçtım. Şöyle F beş aldım. O yine buraya gelmiş. Birisi size dolaşıyor aşkım. Birisinin burada olmaması gerekiyordu.
Had to leave the flooded district.
Kral Semsini terk etmek zorunda kaldık. Aldım bunu aşağıya.
this place is always so My mother and father kept a dry house.
Bu yer her zaman ıslaktı. Annem ve babam bu evi kuru, kuru tutardı. Burası çok rutubetli.
So clammy here.
Hop. Bizim çocuğu şöyle bırakalım, halletsin onları. Hop. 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 Dördüncüyü de vurursam seni aşağıya almış olurum. Neredesin? Şurada çıktım tekrar. Hop. Hop. Hop şöyle seni bir aşağıya alayım. Bizim çocuk gitti mi? Helal olsun. İşini yapıp gidiyor adam ya. Bayılıyorum. F beş. Buranın şeyi yani sürekli yenileniyor.
Devriyesi sürekli yenileniyor.
Someone should one of our enemies.
Biri burada olmalıydı. Düşmanlarımızı ileteceğim. Düşmanlarımızı ileteceğim. Neyse, düşerken kötü vurdum ama olsun. Ve F beş alayım. Bir saniye. Açıldığı girdiğim yer. Feneri resme tutayım. Ne olacak? Resme gidebiliyoruz. Şöyle gidelim resme. yirmi dakika olmuş. Ona baktım biraz önce. Kan fundalarından uzak dur. Herhangi bir düşmanı yakın mesafeden çeker. Oo. Yabancı geldi.
You have many talents, Daud, and they've served you.
Davut birçok yeteneği var. Sana hizmet ettiler. Delilah'ın yetenekleri ise oldukça farklı.
Delilah's talents are quite different. She creates images, but she does more.
Görüntüler yaratıyor fakat daha fazlasını yapıyor. Ruhu ele geçiriyor. Konuyu çaktırmadan kabul ettiriyor.
She captures a spirit.
Her neyse olay bu.
She insinuates her will into her subject, whatever it is.
Şaheserliğine tanık.
We're witnessing her masterpiece, and perhaps yours as well.
Şaheserliğine tanıklık edeceğiz. Belki de seninkini ederiz. Bakalım.
I gave you Delilah's name, and you followed it to this moment.
Sana Delilah'ın adını verdim. Sen de izledin. Şimdi görüyorsun. Emily'nin hayatı dengesizliğini koruyor. Bir yandan Delilah'ın tutkusu öte yandan çökmekte.
You see now what hangs in the balance. Emily's life, Delilah's ambition, an empire in the act of crumbling.
Olan bir imparatorluk. Hmm.
In your long life, I've rarely seen you act with such consummate grace.
Böyle incelikli hareket ettiğini görmüştüm. İşaretimi tutum, tutumluca verdim. Bu kez favorilerimi oynayamayacağım.
I give my marks sparingly, and I don't play favorites, but I will watch this with unusual attention.
Fakat sıra dışı dikkatimle izleyeceğim. Tamam abi hadi sus ya. İnanarak sıçra. İnanmayarak sıçrayamıyor muyuz? Neyse efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu video artık videolar kısa olacak. Olsun, yapacağım bir şey yok yani maalesef. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.